Evet arkadaşlar, yanlışlıkla yeni bir kanal açtım. O yüzden tüm videolarımı silip bu yeni kanala indirdim. Eğlenmek için bu kanalı açmaktayım. Söyleyeyim. Red Ball 4'ün ikinci bölümündeyiz. Geçen bölümde 22'de kalmıştık galiba. Hatırlayamadım ben şimdi. 20'den devam ediyorum. Yok ya, 22'den devam edeyim. Yok 20'den. Üf, aralarında kaldım ya. 20'den mi devam etsem 22'den mi? Sesi kısıyorum çünkü bu uygulamaların seslerini olduğundan çok daha yüksek bir şekilde gösteriyor. 20 desek geçmişiz ya. O dosyası işlemini yapsın mıydım acaba? Arkadaşlar demiştim burada artık kayalar değil küçükler. Dur bir dakika. 44 geçiyor. 59 geçe bırakırım. Arkadaşlar daha önceki birinci bölümde burada bir göz olduğunu söylemiştim. Dur bir dakika. Ben tekrardan çektiğim o birinci bölümü mü atmıştım? Dur bir dakika ya. Ha ben ikinci bölümü çekmiş miydim? Üf, hemen bir kontrol etmeliyim ya. Eyvah ya. Arkadaşlar ben yanlış video yüklemişim. Tekrardan yüklesil de yapamam şimdi. Öf ya. Bir önceki videoda kaldığım yer, attığım videoda kaldığım yerden devam etmem lazım şimdi. 13'ten. Bir dakika, o halde 3 diye attım. Öf ya. Çok karıştı.
13'te kalmıştım o videoda. Ben de burada 13'ten devam edeyim. Çok mantıklı. Evet arkadaşlar, bu şekilde gidiyorduk. Bu arada çektiğim o video çarçup olduğu için videoda dediklerimi tekrardan demek zorunda kalacağım şimdi de ya. Çok ilerlettim ben karakteri. Me. Aslında o özelliği açtığım için 15 dakika olmak zorunda değil. Arkadaşlar, karanlık ormanları bitirince videoda bitiyor, tamam mı? Bir önceki videoda birinci kısmı bitiremediğim için. Arkadaşlar bu kısım çok zor. Birazcık yüksek konuşmalıyım ya. Yüksek sesle yani. Yes be, tam zamanında atlamasaydım arkadaşlar ölecektim. Bunu da çok yavaş gitmeyin. Az kalsın düşüyordu aşağıya. Yanlışlıkla bir kere düşürdüm. Tekrardan hatırlatıyorum, bütün yıldızları toplamak gerekiyor oyunda. Eğer oyunu bitirdiyseniz bütün puanları alamadığınız bölümlere gidin. Ha, boss'tayız. İşte. Bu boss 3 evreden oluşuyor arkadaşlar. Birincisi vurkaç. Şu anda vurkaç evresindeyiz. Ha şimdi ikinci evre. Süvari. Aman destekçi. Bu kısımda hiç yani bu ne demiştim ya? Bu kısımda hiç can hasar veremiyorsunuz. Ya ha şimdi hatırladım, bu evrede. 3 kere süvari çağırıyor. Yani ne adam. Birincisi gördüğünüz o siyahlı. İkincisi iki tane siyahlı. Üçüncüsü ise iki tane zırhlı. Ve üçüncü kısımdayız. Bu da zıpla zıpla kısmı. Zıplayarak size saldırıyor. Evet arkadaşlar, burada da bir hikayemiz var.
Biz onu patlattığımızda seviniyoruz. Fakat 3 tane yumurtası varmış. Ve yumurtalardan biri çıktı. Bakın burada yeşil tişörtte bütün bölgelerde karşılaşacağımız güçlü canlılar gösteriliyor. Mavisi ay savaşlarında. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımda bulunan Red Ball 4 videosu şu şekilde yaşandı arkadaşlar. Kimlik doğrulama diye bir şey gerekiyor. Ben de o kimlik doğrulamayı yapamadığım için 15 dakikadan uzun video çekemiyordum. Aa, fizikli Minecraft bu. Kendileri Minecraft yapmışlar da veriyoruz gibi gösteriyorlar. Ama ben o kimlik doğrulamayı yaptım. Ve artık istediğim kadar uzun video çekebilirim. Ha bu arada burada yeni olarak testerelerimiz var. Durmadan size doğru koşan deliler yok. Burada aslında size doğru koşan hiçbir şey yok neredeyse. Arkadaşlar böyle bir bug var. Kendinizi öyle sıkıştırarak o siyahlının arasında böyle bug'a sokabiliyorsunuz oyuna. Bug'lardan yararlanarak ilerlemeyi sağlayan şeyleri öğreten videoları yapmayacağım. Ama kötü sözlere nasıl kapak konulur diye videolar hazırlayacağım. Ha bu arada arkadaşlar birkaç tane espri yöntemi var öğrendiğim. Ezberleyemedim daha. Ezberleyince videolarımda daha çok izleyici kapmak, daha çok izlenmek ve daha çok eğlenmek için o ezberlediğim esprileri yapacağım. Evet, bahsettiğim koşmayan kişi. Ninja. Bunlardan da hemen bir özet geçeyim. Bu ninjalar arkadaşlar koşamıyor ama zıplayabiliyor. Bu zıplamaları da onları biraz daha zorlaştırıyor. Bir de bir kere indirdiğinizde onları... Öf ya. Onları bir kere indirdiniz değil mi? Hadlerini bildirdiniz.
Bu arada bunlar sayesinde yükseklere de çıkabiliyorsunuz. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Normal siyahlılara dönüşmüyorlar. Haddini bilmez bunlar. Pes etmiyorlar ama. Arkadaşlar siz de böyle olun, pes etmeyin. Pes etmedikleri için çok daha zorlayıcılar. Siz de pes etmeyin ki daima kazanın. Daima kazanmayın da. Çok aptalca şeyler yapıyor burada adam ya. Ekran birazcık kirlendi. O yüzden bir saniye. İstemeden bastım bu arada zıplama tuşuna. Hayır. Hadi bakalım. En uzun hale gel. Evet. Burada çıkaramıyorduk değil mi ya? Arkadaşlar. Bir de odunlarımız var kayaların yerinde. Videonun başında söylemiştim. Bu kayalar ama bu odunlar ortalarında göz barındırıyorlar. Ha bu arada gördünüz ama anlatmasını unuttum. Burada düğmelerimiz var. İki farklı çeşitli düğme. Nasıl ama? Ağlarsın şurada. Yapacağım da şarkı alacak like. Şarkı falan yaptığım videolarda gelecek. Duyuyor musun? Şunu Onu da hatırlayamadım şimdi. Arkadaşlar bu kısım birazcık zaman... Ay! Ya. Pat. Evet arkadaşlar, burada çok da hızlanmamalısınız. Az hızlanmalısınız. İkisinin arasında durmayı başarmalısınız. Çok hızlıyız. Pat. Gördünüz mü? Normalden yukarı. Bu ikinci düğme şeklimiz. Bu düğmeleri basılı tutmalıyız. Düğmelerin yanında ledler var ve ledler söndü aman aman. Kırmızıya döndüğü zaman kapanıyorlar. Kısa bir sürede kapanıyorlar hem de.
Ya burada bir göz beni izliyormuş gibi görüyorum. Arkadaşlar pardon, dilim dönmüyor. <coughs> Biraz hastayım. Testereler biraz zor. En azından buradakiler ledliler değil. Burada ledli düğme olsa çok zor olurdu. Pat. Basılı tutacaksınız arkadaşlar. Sonra da tam gaz kaçacaksınız. Sonra da dibine dibine atlayacaksınız. Ha evet, hatırladım. Burası zor olan kısımdı. Basılı tut. Şimdi burada arkadaşlar çok hızlanmalıyız. Ne? Hayır. Öf öf. Basması kolay, kaçması zor. Nasıl oldu şarkı? Güzel mi? <laughs> Son kısım olmadı ya. Bakın kapandı, artık geri dönemem. Arkadaşlar siz burada anlatırken özel bir tane duruşta olması lazım bölgenin. Yoksa geçemezsiniz. Öncelikle burası şöyle duracak. Evet, bu şekilde durmazsa ups, pek gösteremedim. Videoyu tam zamanda durdurabilirsiniz, görürsünüz arkadaşlar. Amacım kısa sürede uzun yerlerde ilerlemek. Pat. Burada testereyi aktive ediyorsunuz ki sizin uğraşamayacağınız kadar kendini bilmez nakavt olsun. Ve hatırlatıyorum, küfür yok. Yani küfür ettiğim video yok. Arkadaşlar ben hiç küfür etmemek için küfür öğrenmemeye çalışırım. Bildiğim küfür varsa hepsi ilkokulda bulunduğum ortam nedeniyle bana bulaşan pislikler. Onu söyleyeyim. Kötü, burada düşmanımız bize dostluk ediyor. Kötü sözleri pek bilmediğim için, bilmek istemediğim için, küfür olduğunu bilmediğim küfürler görme ihtimaliniz var.
Bir tane video izlemişimdir mesela. O videoda yapılan şeyi videoya çekeyim de atayım derim. Ups. Çok az vakit kaldı ya. Evet, yes be. Sonunda. Arkadaşlar burada hızlı olmalıyız. Çok da hızlı olmalıyız aslında. Burada zamanında gelemezsiniz. Bunun üstüne durmanız, bunu hızlandırma çabanızı başlatmak bunu yavaşlatır. Anladınız mı? Bu kütük de ittiriyor, oh mis. Yukarıda birisi o kütüğün başında durmazsa eğer... Dur bir dakika. O platformun üstündeki sopanın üstünde birisi durmazsa eğer basılı tutacağız. O kütüğü ilerletemiyoruz. Çok düğmeli müğmeli bir yerdeyiz. Sırf yıldızların tamamını toplayabilmek için. Yes be. Orada dikkatli olun bu arada. Ben hızlı geçiyorum çünkü çok alıştım. Arkadaşlar burada düşmanımızın sefasını süreceğiz. Tam da zıplıyorum. Öf ya, tam da zamanında doğru konumda atlayamadım. Pat. İşte arkadaşlar yapacağımız şey buydu. Düşmanın sefasını sürmek diye de buna derler. Yani tarihte ilk defa ben diyorum. Arkadaşlar iki tarafta testere var. Buna özel şarkımı yaparlar. Ops. Of ya. Kaçtayız biz? Öf. Arkadaşlar bu ödül kısmında, yani bu bekleme kısmında sakın videonun ama reklamın tamamen bittiğinden emin olmadan geçmeyin. Ben yaptım. Galiba bir 2 saniyesi falan daha varmış videonun. Sırf o 2 saniye için yanlışlıkla basmışım çıka. Ödül verildi deyinceye kadar çıkmamalısınız. 26'dayız galiba. Evet be. Doğru demişim.
Ups. Gelen bildirim yüzünden göremedim oradaki butonu. Ups. Hayır. Hayır ya, zıpla dedim ama. Üzgünüm puan. Yes be. Evet arkadaşlar, burada tam olarak bekleyeceğiz. Evet be. Bölümü tam puanla geçmem lazım benim. Niye bu kadar kasıyor? Böyle küçücük uygulama kullanıyoruz. Yine de kasıyor ya. Dur bir dakika. Arkadaşlar dikkatimi dağıttılar. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.